Olay Düzce merkezde Burhaniye Mahallesi General Kazım Sokak'ta bulunan bir apartmanın 3. katında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 3 yıl önce Irak'ta anne ve babasını kaybeden 24 yaşındaki MKA hayatını devam ettirebilmek için Türkiye'ye sığınarak Düzce'ye geldi. Burada hayatını tercümanlık yaparak devam ettiren Irak uyruklu kadın gece saatlerinde girdiği depresyon sonucunda hayatına son vermek istedi. İlaç içerek bileklerini kesen MKA, daha sonra bir umutla Sakarya'da yaşayan Iraklı Mahmut isimli bir arkadaşını arayarak intihar ettiğini söyledi. Mahmut'un Düzce'deki arkadaşlarına haber vermesi üzerine genç kadının yaşadığı daireye gelen Iraklı arkadaşları ve polis ekipleri kapıyı açtılar. Bilekleri kan içindeki kadını kurtarmak için ilk müdahaleyi olay yerinde bulunan Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri yaptı. Ardından sağlık görevlilerinin gelmesiyle genç kadın ambulansla Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. 24 yaşındaki MKA'nın hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenilirken polis olayla ilgili inceleme başlattı. Apartman komşuları genç kadının intihar ettiğini görünce yardım etmeye çalıştıklarını söylerken hayati tehlikesi olabilir düşüncesiyle polis ve sağlık ekiplerine haber verdiklerini belirttiler.
Yukarıya çıktık. Bayağı işte bileklerini falan kesmiş, hap içmiş. İçtiği hapları falan da zaten istifra etmiş, gördük orada. O şekilde baktık.
Cemaati devreki konu ne ya?
Yardımcı olmaya çalıştık.
Aha beraber beraber abi.